Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece oynayacağız.
Ama atan bir daha atıyor ve 3 kere atıyoruz. Bir de taş makas yapıyoruz 3 kere. Hadi. Taş kağıt makas.
0.
1-0 taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş.
Hayır, böyle yaptım.
Hayır. Taş kağıt makas.
Hayır, 2 1.
1 1 2 2 1 3 1.
1 2 1 2 3 Atıyorum.
Arkadaşlar
3 kere hakkımız var.
1. Sıra bende.
3 kere hakkımız var.
3 yaptın ya.
Hayır, vallahi 2 yaptım.
Ha, ver.
Hayır, düz durduğunda sen yani atan bir de atıyor ya, o yüzden.
Evet.
Alıyorum yakalayla. Kaydı. Atamadı.
Arkadaşlar olmadı. Atamadım.
2 hakkım var. 2 hakkım. 1 hakkım var. 0 hakkım var.
Şimdi yine taş kağıt makas.
Ne o?
Evet.
Hayır. Taş makas yapmıyoruz çünkü bak bu arada olduğu için.
Arkadaşlar geliyoruz.